Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolarda çok sert hareketler göreceğimiz bir döneme giriyoruz. İşte bu nedenle bu videoyu çekme kararı aldım. Küçük yatırımcının bu sert hareketlere karşı kendisini şimdiden hazırlamasını istiyorum arkadaşlar. Bir diğer noktada şu, Berat Bey'in biliyorsunuz bir istifa haberi vardı pazar günü. Acaba bu istifa kabul edildi mi edilmedi mi? Onunla ilgili olarak da size önemli bir haber vereceğim. Bu istifanın kabul edilip edilmediğine dair. İşte bu yüzden bu iki önemli noktayı ilerleyen dakikalarda size arz etmeyi planlıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, sırayla gidelim istiyorsanız. Şu istifadan yola çıkalım. Bu istifa acaba kabul edildi mi edilmedi mi? Değerli arkadaşlarım, hemen söylüyorum uzatmadan, Berat Albayrak'ın istifası kabul edildi. Nereden biliyorum bunu arkadaşlar? Berat Albayrak'ın istifasını kabul eden en üst merciyi bugün kendi gözlerimle gördüm davranışını. En üst merci kim biliyor musunuz? Para piyasaları ve sermaye piyasaları arkadaşlar. Bir bakanın, bir yöneticinin değerli arkadaşlarım onaylanmasını ya da onaylanmamasının en büyük işaretini bu iki piyasa verir. Dolayısıyla pazar günü Berat Bey istifasını yazdı gitti. Ama pazartesi günü bakın çok ilginç bir şey oldu. Normalde bir bakan gittiğinde kurların artması gerekir değil mi arkadaşlar? Ama ne gördük biz? Tam tersini, sekiz elliden sekize inen bir dolar T L karşımıza çıktı. İşte bu şu demek. En üst merci olarak sermaye piyasaları, para piyasaları Hazine ve Maliye Bakanı'nın bu istifasından mutlu olduklarını gösterdiler. Kıymetli arkadaşlarım, zaten e, biz burada ekonomiyi, daha doğrusu biz derken yöneticiler yanlış kararlarla ekonomiyi yanlış yollara sokmasalar inanın birçok şeyi piyasa kendi kendine halleder. Allah rahmet eylesin, bana iktisadı öğreten Profesör Doktor Tevfik Pekin derslerdeyken İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi'nde okudum. Bize hep şunu söylerdi. Derdi ki arkadaşlar, eğer Türk girişimcisinin başını belaya sokmazsak, girişimciyi kendi haline bırakırsak, önünü açarsak her yıl Türkiye'yi yüzde beş büyütür. Dolayısıyla şimdi Berat Bey'in de alıp önümüzdeki yıl Türkiye'yi yüzde beş büyüteceğiz diye plana yazmasının zaten bir ehemmiyeti yoktu. Neden? Siz Türkiye'yi yüzde sekiz, yüzde dokuz Çin gibi büyütüyorsanız o sizin başarınızdır. Ama bu ülkeyi zaten kendi evlatları yüzde beş, başını belaya sokmayın, orayla burayla kavga dövüş etmeyin içeride dışarıda, büyütürler zaten. İhracatçıya pazarını kaybettirmeyin. Gitsin adam Körfez bölgesine satışını yapsın.
İsrail'e satışını yapsın, Mısır'a satışını yapsın, Kuzey Afrika'ya satışını yapsın, Avrupa ile papaz olmayın, Avrupa ile ortaklıklar geliştirsin. yüzde beş büyütürler bizim patronlar bu ülkeyi. Ama biz patronların önüne habire, daha doğrusu yöneticiler engeller koyuyorlar. Arkadaşlar bir ilginç olay da şu. E, pazartesi akşam saatlerinde A K P sözcüsü çıktı. Dedi ki işte Berat Bey'in istifası ile ilgili resmi açıklamayı ben yapamam. Bu Cumhurbaşkanı'nın takdirinde. Kıymetli arkadaşlarım, biz neyiz burada? Biz bu ülkenin vatandaşları değil miyiz? Biz yönetimin aldığı kararlardan birinci derecede etkilenen insanlarız. Dolayısıyla yöneticilerin de bize sorumluluğu, burada bir yönetici değiştiyse yerine kim gelecek? Lütfen bunun açıklanmasıdır. Dolayısıyla bunu da sizlerin takdirine bırakıyorum arkadaşlarım. Bakın gelelim ikinci konuya. Kurda can yanacak diyoruz. Sert hareketler olacak. Küçük yatırımcı hazırlıklı ol. Firma sahibi arkadaşlarımız hazırlıklı olun. Neye hazırlıklı olun? Bakın hareket, sert hareket neden olacak? Ya sert bir şekilde yükselme ve bunu takip eden sert bir şekilde düşüş. Bu volatilite dediğimiz oynaklık hadisesi çok kendini gösterecek. Neden? Şundan dolayı. İkiye ayıralım. Kuru yükseltici etkenler nelerdir dediğimizde bakın arkadaşlar artık potaya girdi. Bundan kaçış yok. Amerika'da yönetim değişti ve S dört yüze bağlı bu CAATSA yaptırımları ve bir kamu bankamızın Amerika'da, New York'ta yargılanması olayı ısıtılıp önümüze gelecek. Bundan artık kaçış yok arkadaşlar. Şimdi Amerikalılar bir şekilde bu başkanlıktaki devir teslim işlemlerini bitirecekler. Bundan sonra dış politikada Amerika'nın ilk yapacağı iş Suriye ve Türkiye konusu olacak arkadaşlar. Kafayı buna yani obsesyon derecesinde takmış durumdalar arkadaşlar. O yüzden Allah yardımcımız olsun diyorum. Ve bu işlerin telaffuz edilmesi bile bakın CAATSA yaptırımı on iki taneydi. En az beş tanesini seçmek zorunda. En hafifini bile seçse bir şekilde o korku piyasalara yetecek arkadaşlar. Bunu yazdık, bir kenara koyduk. İkincisi, kurda sert yukarı hareket yaptırabilecek ya da hareketin yukarı dönmesine sağlayacak olay. Ana sorun bizden kaynaklanan yapısal sorunlarımız devam ediyor arkadaşlar. Yani bir şeyi çözmüş değiliz. Hani bakan bey gitti, yeni bakan gelecek, yeni bakan da yani rezervi dolarla euroyla dolduracak bir e, sihirli çubuğu yok. Reform yapılmadığı için iki bin on yılında, on iki yılında, on üç yılında yedi yıl sonra bunun ceremelerini çekmeye başladık. Şimdi reformu yapsa yeni gelen raka, e, bakan arkadaşlar dört yıldan önce bunun dönüşü olmaz. O yüzden biz her halükarda yapısal olarak bu sorunu, bu acıyı çekeceğiz arkadaşlar. İthalat patlıyor, rezervler azalıyor.
E, üretim düşüyor, işsizlik artıyor, enflasyon yukarıya çıkıyor ve hala da ortada reform da yok. Yeni gelenlerin de reform yapacağının garantisi yok zaten. Bir nokta var Türkiye'de. Geçtiğimiz günlerde istatistikleri yayınlandı. Benim dikkatimi çekti. Büyümeyi biz sağlayamadığımız için hangi konuda büyüdük biliyor musunuz? Yani ekonomik büyümeyi sağlayamazsanız suçta ve cezaevleri sayısında büyürsünüz arkadaşlar. Çünkü insanlar hırsızlık yapmaya başlar, suç işlemeye başlarlar ve iki bin on yılında yüz yirmi bin olan cezaevlerindeki mevcut sayısı arkadaşlar iki bin on dokuza geldiğimizde iki yüz doksan iki bin olmuş. Yani yüz yirmi binden iki yüz doksan iki bine çıkmışız. Ha, büyütmüşüz ama neyi büyütmüşüz? Cezaevi sayısını büyütmüşüz. Suçlu sayısını büyütmüşüz arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Ee, mesela doksan bir tane yeni cezaevi yapıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar? İşte bu işler böyle. Ee, belki çok tekrarladım ama ekonomi yukarı gitmiyorsa, büyümüyorsa, iş istihdam sağlanmıyorsa arkadaşlar cezaevi sayısını arttırmak zorunda kalırsınız. Gelelim kura. Kurdan biraz uzaklaştım. Kuru dediğim gibi yükseltici iki tane gerekçe söyledim. Bunlar hızlandıracak yukarı çıkışı. Bir de arkadaşlar can yakmaktan kastım da bu zaten. Sert yukarı hareketler, sert aşağı hareketler göreceğiz. Sert aşağı hareketin gerekçesini de ayın on dokuzuna dikkat edin. on dokuzunda para politikası kurulunda eğer şok bir faiz artışı çıkarsa arkadaşlar e, burada kurda benim tahminim yedi seksen beş yedi doksanlara doğru bir gerileme de görebilirsiniz. Ama bakın malı kaptırmayın. Neden kaptırmayın diyorum? Yapısal sorunlar ve öbür tarafta Amerika ile dış politik riskler gerçeğe döndü artık. Risk de denmez. Dış politik sıkıntılar bu kuru yedi seksen beşe gelse de tekrar tatlı tatlı yukarıya doğru taşıyacak. Bundan kaçış yok arkadaşlar. Ve bugün zaten dikkatimi çekti. sekize indiğinde arkadaşlar bunu bir alım fırsatı olarak kullandı. Hane halkı da firmalarda, firmaların zaten çok yüksek miktarlarda dolar borcu var ve düştüğü zaman bence çok akıllıca davrandı patronlar. Düştüğü noktalardan dolar topladılar ki önümüzdeki dönemde borçları daha rahat ödesinler diye. İşte düşüşü bir alım fırsatı olarak kullandılar bugün. Piyasada bunu gördüm. O zaman şunu söyleyebiliriz küçük yatırımcıya taktik olarak.
Kesinlikle ve kesinlikle e, sert hareketlerde panik yapmayın, malınızı kaptırmayın. Burada kurun düşmesi için kalıcı bir düşüşten arkadaşlar, anlık değil, bir günlük, iki günlük düşecek, orada e, daha sonra devam edecek, kalacak, daha aşağı gidecek. Bunun için iki tane şart var arkadaşlar. Yani kalıcı düşüş, düşüş için takip etmeniz gereken iki tane olay var. Birincisi, eğer bunlar varsa tamam, eyvallah, bu kur düşecek. Birincisi şu: Türkiye'nin gerçekten çok büyük bir organizasyonla I M F ya da her neyse bir anlaşma yapıp yüklü miktarda fon akışı. Böyle bir haber duyarsanız, duymazsanız yola devam. İkincisi arkadaşlar, yeni gelen e, bakan ya da yeni gelen ekip ya da her kimse bir reform paketi açıklarsa burada bir kredi tanınır Türk ekonomisine arkadaşlar. Piyasada yatırımcılar bunu olumlu yönden, bardağın dolu tarafından görmek isteyenler olur. Bunlar bir kredi tanır. Bu da kuru birazcık daha aşağı geri getirebilir. Ama bu iki kriter yerine gelmezse arkadaşlar, merkez istediği kadar faiz yükseltsin, yine kur döner yukarıya doğru gitmeye başlar. Burada sözlerimi kapatırken arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bakın, riskler hem siyasette hem ekonomide arttı. Belirsizlikler artıyor. Burada bir iş yeriniz olabilir, bir patron olabilirsiniz ya da bir yerde genel müdürsünüzdür, yönetici olabilirsiniz. Bizim gayet başarıyla sürdürdüğümüz borsa eğitimlerimiz var. Borsa eğitimi dediğime bakmayın, dolar, altın, önemli olan yani fonlarınızı, tasarruflarınızı dolarda, altında, hissede ne zaman hangisine sokacağız, hangisini alacağız, kaçtan alıp kaçtan satacağız sorusunun cevabını kendi kendinize vermeniz için eğitimler veriyoruz. Bakın, w w w nokta borsa eğitimi nokta com diye bir sitemiz var. Lütfen girin, orayı inceleyin. Bedava peynir fare kapanında bulunur. Yani analizi sizin yapmanız lazım arkadaşlar. Size teknik analiz ki çok önemlidir arkadaşlar. Yani altının, doların, hissenin grafiklerinin analizini öğretiyoruz. Temel analiz yani bilanço analizi öğretiyoruz ki hele borsayla ilgilenecekseniz bilanço analizini mutlaka bilmeniz lazım. Gerçekten çok iyi kazanç getirir. Üçüncüsü de makroekonomik analiz. Hem dolar hem altın hem hissede iş yapmak istiyorsanız makroekonomik analizi de bilmeniz lazım. Bütün bunları öğretiyoruz. Siteye girin bir bakın, w w w nokta borsa eğitimi nokta com. Kafanıza yatarsa eğer kendiniz için bir gün e, her şeyin bir sonu var. Yani firmanızın da sonu gelecek, işin de sonu gelecek. Şimdiden bir hazırlık yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.